Şimdi e, o insanlardan ikisiyle aynı satırlarda buluştuk.
Evet, ben çok gençken bu insanlarla arkadaş olma, dost olma şansını buldum.
Evet.
Turgut Uyar da yaşıyordu. Yusuf Atılgan yaşıyordu mesela.
Müthiş bir şey. Müthiş bir şey.
Yani Oğuz Atay, Sevgi Soysal ölmüşlerdi. Ee, Sevim Burak, yani çok üzülürüm.
Evet.
O, o yıl tam seksen üçte ayrıldı aramızdan Sevim Burak da. Ee, ama onun dışında yani Cemal Süreyya'larla, işte Yusuf Atılganlarla falan hepsiyle çok kanka ve dost, arkadaş büyümüş.
Evet. Evet.
Ee, edebiyatın o ana da, damarıyla böyle temas etme fırsatı olmuş bir edebiyatçı olarak.
Müthiş. Müthiş. Çok. Çok güzel. Evet.
Evet, Güzel Irmak. Küçüğüm, bu senin sesin, güzel ırmak. Önce rüzgarın öptüğü, sonra benim öptüğüm. Bu bitmemiş şiirler senin ayak bileklerin, soluğun, kokun, karnın, gölgeli gözlerin. Bu böyle çözülü göğsün, enine boyuna dudakların, sabahlara kadarki büyük gözlerin böyle. Bu dal gibiliğin, saçların kırmızı ağzın, bu üstünde onca seviştiğimiz yatak sonra. Sonra bu benim ana artığı eski yüzüm, tüylerin, tay boynun, küçücük çocuk ellerin. Böyle yukarıdan aşağı gidiyorum seni. Karışıyor korkunç ellerimiz, ayaklarımız. Evet, bu da Güzel Irmak.
Çok güzel.
İlhan'dan bir...
Evet. Ee, ne güzel bir selam gönderdik ustalara aslında buradan.
<laughs> Evet, evet.
Sizin dilinizden, sizin seçiminizden. Harika. Peki ben burada hemen şeyi sormak istiyorum. Latife Tekin şiir yazmış olmalı.
Aa, evet, <laughs> çocukken şeyin söylediği gibi Aziz Nesin diyor ya.
Yani bu, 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 bu sihirli kelimeler birleşmeden önce, roman olmadan önce acaba şiir oldular mı?
E,
Ve sakladın mı onları ya da onlar bir şekilde...
saklamadım ama belki okul e, gazetelerinde olabilir mi, arşivlerinde bilmiyorum. Yani ortaokul ve lisedeyken şiir yazdım. Ama sonra tamamen bıraktım. Mehmet abi de bana şey demişti. Aslında yani Mehmet Fuat biliyorsunuz şairleri şey editörü.
Evet, evet.
Ee, bana dedi ki şiir bu kadar fazlalığı kaldırmaz, iyi ki şiir yazmıyorsun. <laughs> Yani şiir çünkü e, çünkü Firuzan yazmış mesela. Yani sonra e, ben biraz hani ne kadar duygu ne kadar şiirsel, ben böyle şeylere çok kanmayan biriydim. E, şiirin duygusunu sezebiliyordum yani edasını. Gerçekten de o iç doluluğuyla e, şiir, şiir çok ince tartıda ve yeri de farklı romanla. E, çok duruluk isteyen bir şey şiir.
Saflaşmak mı istiyor Ama sizin, sizin bize şeylerinizi okurken şiir arıyor insan ama sanki sizin kaleminizden şiirler de çıksa çok hoş olur diye düşündürüyor bana hep.
Evet, yani o yüzden ama şairleri tabii çok seviyorum. Aslında romancıların aklından çok şairlerin akılsızlığını tercih ediyorum. Şiir değil ama işte böyle ya- yazabilirsem e, güzel.
Evet, evet.
E, En çok sevdiği şairler arasında sayıyorlar beni yani. Haydar Ergülen'in böyle bir yazısı var yani en sevdiğiniz şair diye sor, soruşturmada e, Latife Tekin diyor ve niye olduğunu anlatıyor.
Evet. Tabii, müthiş.
İlhan da bana şair romancı derdi.
Evet.
Evet, aklım da giderek yani aslında romancılardan ve şeyden e, şiire doğru kaydı. Yani şiirin varlığını çok önemsiyorum, durduğu yeri e, çok dönüştürücü buluyorum.
Siz ilk yazmaya, bilinçli olarak yazmaya ne zaman başladınız? Kaç yaş okul?
Daha başlamadım. <laughs> Ben edebiyat dışıyım diyorum. Yani ben aslında ed-
Şiirden, e, şiirden çıkmadan bir şey söylemek istiyorum. Fırat Demir'in sevgili Arzularım için yazdığı bir şiir vardı.
ya evet.
Yeni Yürek Canlı.
Evet.
Yani bir kitap için yazılmış bir şiir olması açısından ben çok şiir okuyan biri değilim ama sırf, e, o yüzden o şiir kitabını almıştım.
Evet.
Yani şiir
Evet, Fırat da çok seviyor. Ee, Yani tabii sevgili Arzularımı seviyorlar. Çünkü oradaki bir hayat onlara çok yakın geliyor. Ama asıl herhalde Dirmit, yani Dirmit'in
Evet, evet.
dir, zaten Dirmit için yazdığını söylüyor.
özgürleşme mücadelesi.
Evet.
Dirmit için e, yazmış. Yani Dirmit, e, Irmak Zileli yazmış. Geçenlerde Twitter üstünden bana göndermiş. E, Joyce'un bu genç adam olarak sanatçının portresi çevirisi var biliyorsunuz. Orada da özgürleşme mücadelesi veren bir e, genç e, Dadalus, ondan söz eden. Dirmit'le onu kıyaslayan bir yazı yazmış. Çok da güzel yazmış.
Ona rastlamadım.
E, Twitter'da aslında yönlendirdim ben.
Bakayım ona hemen. Evet.
Yani onunla yazıştı.
Ha, fark etmedim onu. Evet.
Yeni bir yerde yayınlamış. Çok da güzel yazmış. Niye ben Dirmit'i seviyorum? Çocukluğundan beri. Şimdi artık romancı olmuş. Gerçekten de gençliklerinde Dirmit'ten çok etkilenmiş.
Evet. Evet.
O kitaptan ya da benim başka kitaplarımdan. Adı Dirmit olan çok çocuk var. Yani nickname olarak da Dirmit var.
Evet. Evet.
Bir de kuşları var, kedileri var. Yani <laughs> Dirmit.
Evet. Müthiş.
Ben Erzurum'a gittim geçtiğimiz haftalarda. Bir çocuk geldi böyle genç. Benim adım Dirmit dedi. Böyle <laughs> annesi Dirmit koymuş yani şey. E,
Peki kitabınızdaki bazı isimler bizim ilk kez rastladığımız isimler. Sizin yaşadığınız bölgede o isimler kullanılan isimler miydi?
evet, kullanılan isimlerdi. Dirmit yani e, benim Dirmit halam da vardı. E, ama asıl çocukluk arkadaşım vardı. Ben İstanbul'a geldim ve o köyde kaldı.
Hmm. Hmm.
O benim için şeydi yani Dirmit için de o e, orada bırakılmış. Yani bölünmüş bir çocukluk arkadaşlığı. Ve çocukluk arkadaşlığı, arkadaşlığının nasıl tutkulu bir arkadaşlık olduğunu bilirsiniz. Yani hep o arkadaşlığı arıyoruz.
Evet, evet.
Hatta bence aşkta bile onu arıyoruz.
Kesinlikle.
Ben bazen aşkı tarif ederken çocuk arkadaşlığı gibi derim. Yani böyle şey, büyülü bir şey yani o arkadaşlık. E, Dirmit orada kaldı. Onun için yani Dirmit'in anısına da. Oradaki isimlerin hepsi yaşayan isimler.
Evet, evet.
Oradaki sözcükler de öyle. Özellikle de yaşasın. Yani bu kitap kalıcı olursa yazdığım kitap, o bölgenin kültürünün Dün yani o dilinin de e, kalması için de e, seçerek, bilerek yani biraz sezgiyle ama yani o yaşta işte solculuğun verdiği şey <laughs> hayaller
Evet. Öyle. Hala kullanılıyor mu peki o kelimeler, o isimler ve o bölgede?
bence kullanılıyordur. Yani e, İstanbul'da da birçok kullanılıyordur belki köylerde şeyde.
Bu isim değiştirme süreçleri var ya artık böyle bir her şeyin ismini. Şimdi mesela ben en son Karadeniz'e gittim. Gezdiriyorlar beni. Önce hep köyün eski ismini, mahallenin eski ismini, sokağın eski ismini söylüyorlar. Sonra yeni isimlerini söylüyorlar. Eski isimlerini söylerken ki o ağızlarından çıkış şekliyle yeniyi söylerken o kadar farklı ki sanki böyle başkasının elbisesini giymişsin ve üstüne olmamış gibi bir his.
İşte Cumhuriyet projesi yani tabii bizim köyümüzün de adı Karahevenk'ten, eski adı Karahevenk.
Ve ben çok üzüldüm ona. Evet. Evet.
Çünkü Kayseri, Bünyan, işte Malatya, Bünyan Erciyes'in Malatya tarafında yüksek.
Evet.
Ee, kayısı, üzüm ve şey var yani bağlar var o bölgede biliyorsunuz. Ee, onun için Karahevenk'ten geliyor. Zamanla dönüşmüş, Kara, Karacüvek olmuş. Sonra e, Akçatı yaptılar köyün adını mesela. Yani o kendi tadındaki ismi her yerde böyle bir şey yapıldı. Bilmiyorum yani ne faydası var. Belki anıları, hatıraları silmek <laughs> istiyorlar ya da köy.
Hiçbir faydası olmadığını düşünüyorum ve ben üzüldüm doğrusu. Karadeniz'de insanların o duygusunu hissettim ve üzüldüm. Şimdi acaba hani böyle bir takım yerel, yerel ve yöresel kelimelere, isimlere karşı nasıl bir şey olabilir? Hani nasıl bir e, yok etme politikası olabilir? Ne, neyi yok ediyorlar diye de düşündüm doğrusu bunu gördüğümde.
Hı hı.
Çünkü o eski isimleriyle oralar çok güzel. Oturuyor, yerleşiyor.
Yani tabii oradaki şey keşke mesela yeni kuşaklar gittiğimde de çocuklar yeni kuşaklar sevgili Arif Sölüm ki çok duru bir Türkçeyle yazılmış aslında sevgili Arif Sölüm. E, zorlanıyorlar kelimelerde yani şeyde e, derleme sözlüklerinde falan bulabilirler tabii ama e, yani o ne kadar çok sözcük, çünkü sözcükler ben şey derim yani insanlar o sözcükleri sesleriyle yaptılar yıllarca uğraş.
Evet. Evet, evet.
Yani şey gibi ruhlarını üflediler.
Sesleriyle yaptılar.
Yani oradaki titreşim, oradaki duygu o kadar derin, o kadar çok insanın ruhundan geçen bir ses, titreşim var ki o sözcüklere kıyamıyorum. Yani ki ben dile karşı, dille çok boğuşmuş bir yazar olduğum halde.
Evet.
O sözcüklerin hepsinin içinde bir, böyle bir hayat var. O yüzden yok olmamaları, o dilin zenginliği, nüansların yaşaması, kalması, her şeyin böyle e, işte tek bir sözcüğe indirgenmemesi. Onlar önemli ama işte ülkemizin tarihi e, yani.
Bir söyleşinizde beni çok etkileyen bir cümleniz var. Onu paylaşmak istiyorum arkadaşlarla. Ben yirmilerimin henüz ikinci yarısındayken ilk iki kitabımda yazmıştım.
Şimdi geri dönüp baktığımda çok dehşet verici görünüyor bu. Fakat sanki bizim kuşağımız böyleydi. Sadece kendime has bir şeyden söz etmiyorum yani. Hayatı kavrayışımız farklıydı. Sokakta kendine yer bulan, politik hayatın içine girmekten çekinmeyen bir kuşaktı diyorsunuz. Ve içimi de acıttı bunu okurken.
Evet. Hı. Sokakta oynarken kendimi politik hareketin içinde bulmuş diyorum.
Evet.
Gerçekten öyleydik yani. Çok genç, yani lise bir, lise ikideyken, gerçi bugün de var. Yani bu çok e, yani zararlı bir şey mi bilmiyorum yani.
Sanki bir duraklama geçirdik, bugün yeniden var gibi geldi.
Bu yeni kuşak, e, geçtiğimiz senelerde mi yani Yunanistan'da hani çok büyük e, eylemler oldu.
Yeni kuşakta biraz daha.
Bir, yani üç dört sene önce belki beş sene önce. O zaman bir şey yazmıştım, son kitabıma da aldım. Aslında bir yandan çok şanslı bir kuşağız. Çünkü topluca büyülenmiş bir kuşak. Yani o açıdan hepimiz aynı e, duyguyla ve aynı hayalle büyülenmişiz. Bu bence bir kuşak için çok büyük bir şans. Yani çok yalnız değildik ve e, çok erken, evet, çocukluk politik hareketin e, yönetiminde söz sahibi değildik. Çünkü küçüğüz yani hani bize teslim edilemeyecek kadar çocuğuz.
Evet.
Ama tam da şeyde çalışıyorduk yani fabrikalar, işte mahalleler, e, hayatın içindeydik.
Evet.
Çok şey e, öğreniyorduk. E, yani çok bütün o çocuk ve genç e, duygumuzla yani şey onun içinde olmak bizim için çok e, önemliydi. Bir de çok önemli bir şey vardı, daha da en önemlisi bence. Çok farklı sınıflardan ve yaşlardan, farklı kültürlerden, e, Türkiye'nin çok farklı coğrafyalarından gelmiş insanlar bir aradaydı. E, politik hareketin en önemli e, bence yanı bu yani. Ben işte e, göçle gelmiş, kentte yoksullaşmış bir ailenin çocuğuyum. Ama benim aynı e, politik harekette, aynı komisyonda çalıştığım Boğaziçi Üniversitesi'nde profesör, elektronik mühendisi bir arkadaşım vardı. Hala dostuz. Yani bu e, bu karşılaşmalar bizim aynı zamanda e, çok farklı e, birikimler edinmemizi, deneyimler yaşamamızı sağladı. E, bu açıdan çok önemli. O yüzden e, nasıl mesela Gezi'de çok farklı insanlar birbirlerini kucakladı ve bence büyük bir büyü, asıl büyüsü o parlamanın kendisi.
Evet.
Orada artık herkes kimliklerinden sıyrılıyor.
Evet.
Hem politik kimliklerinden hem cinsel kimliklerinden, her şeyden. Ama orada artık böyle bir aşk buluşması gibi, bir parlama gibi. Yani böyle bir şey. Büyük e, bir şey. E, insan için gerçekten e, büyük bir şans öyle bir şeyin içinde olmak, geçmek. E, tabii e, bunun şey cezasını da çekti bizim kuşak. Yani bizim kuşak e, E, altmış sekizlerden de farklı olarak e, yurt dışına kaçtı. Çok sayıda insan çok uzun yıllar içeride yattı.
Evet.
Çok ağır cezalandırılmış bir kuşak aynı zamanda. Ve e, hala dünyada ve Türkiye'de bu kuşak canlı durumda. Yani bu kuşak arafta kaldı. Ne iktidarın yanına gitti, ne başka yere gitti. Yani bir çıkış bulamasa da politik olarak kendini bir, bir dönem dilsiz e, hissetse de bence e, hala bir hayat varsa bizim kuşakta vardır o hayat diye düşünüyorum. Gezi'nin genç çocuklarıyla buluşan bir kuşak.
Evet.
E, bir zamanlar diyordum ki bir ara bir televizyon programına çağırmışlardı beni. E, bizim yetiştirdiğimiz çocuklardan korkun diyordum. Çünkü biz özgür çocuklar yetiştirdik. E bizim çocuklar bir gün çıkacaklar meydana. Yani o, o kadar da hani şey değil. Çünkü Gezi'deki en genç çocuklar bizim ikinci çocuklarımız. Ya da yani böyle yani e, oraya gitmiş çocuklar ve anneler zaten dayanışmaya gittiler.
Hmm. Anneler de oradaydı.
Tabii ben de gittim.
Çocuklarını yalnız bırakmadılar.
Benim çocuklarım da oradaydı.
O da ilginçti. Evet.
Ben de gittim. Ee, Yani o kuşağın e, öyle bir şey yaşamış olması da, öyle birlikte büyülenmiş olması da benim çok hoşuma e, gitti. Şans aynı zamanda bir acıyı bir şeyde getirebiliyor. Ama mühim olan insanlık denir ya, mühim olan bu kuşağın öyle büyülenmesi. Yeniden bir, bir şey var, bir şey hissediyorum ki e, gelecek o zaman da işte Yunanlılar söylüyorlar, Yunanlı anarşistler, gelecek e, yüzyıl gençlerin yüzyılı ve kadınların.
Umarım. Umarım.
Öyle olsun.
Evet. Siz e, üretken de bir yazarsınız. Kitaplarınız bize ulaş. Nasıl hissediyorsunuz? Ben öyle diyorum ama siz bilmiyorum kendinizi yazma konusunda nasıl değerlendiriyorsunuz? Belli aralıklarla çok güzel kitaplarınız geliyor bize.
Evet.
Ee, ve her kitabınızda e, sanki sevgili arsız ölümün devamını bekliyor gibiyim. Ben de öyle bir his var. Okurlarınızdan bu çok geliyor mu size? Sanki onun bir devamı gelsin gibi bir isteğim var.
Evet. Ee, Belki Chris'in içinde daha çok geliyor. Yani kent gecekondulaşma sürecini yazdığım için.
Evet.
Hani yazacak mısın bize yeni kenti? Tabii yeni kent yoksullarını yazmak isterim aslında. Yani bir şey yazacaksam bunun hep yeni kent yoksullarıyla ilgili olmasını isterim. Yani yoksullardan başka hiçbir şey beni bir şey yazma konusunda heyecanlandırmıyor artık açıkçası. Çünkü ben e, sanatın da genç işi olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar şairlerin <laughs> yaşlılık şiirlerini sevsem de yani o e, o deneyimin kendisi, belki benim kendi deneyimim beni çok etkilediği için beni yazmak bir köprünün şeyin bir ırmağın öbür tarafına geçirdiği için, yani yazarak hayatımı kurtardığım için belki benim için öyle kaldı zihnimde.
Evet. Evet. Evet.
Ee, yani şimdi yazmak beni çok değiştirmiyor artık. Tabii ki e, yazabilirim. Gece derslerini yazarken veya bir işte Buzdan Kılıçları yazarken ben kendime fark atıyordum diyordum. Yani büyük bir e, tutkuyla yazıyordum. Şimdi artık öyle değil. E, şimdi artık biriktirdiğim şeylerle yazıyorum. Bu da kıymetli tabii.
Tabii ki, tabii ki.
Ama e, belki kendime bir savaş açıp şu kent yoksullarını yazmaya girişebilirim. Yani biraz içimde öyle bir heves var.
Hoş olur.
Belki e, ölmeden önce. Yani yoksullara olan, yani çünkü biraz onları bırakıp gittim gibi de hissediyorum. Tabii doğaya gittim. Doğa da ötekileştirilmiş, ağaçlarda, kuşlarda, o da onlar da insanların <laughs> yoksullaştırdığı e, varlıklar. Ama içimde böyle bir heves var, bilmiyorum. Sevgili Arzu tekrar tekrarlanabilir mi? Öyle yazabilir miyim? O kadar masumdum ki utanırım herhalde. <laughs> Öyle yazamam artık yani. Çocuktum o zaman ve benim için şeydi yani, o öyle bir telaş, hayatımı kurtarma telaşı gibi, o telaşla.
Dirmit yaşıyor ama yani. Dirmit'i herhalde.
Dirmit, evet Dirmit, çünkü
Dirmit'i anlatmak lazım herhalde. Şimdi ne yapıyor?
Dirmit çocuklar e, okuyorlar, gençler. Yani Dirmit e,
Bilmiyorum, salondaki arkadaşlarıma sormak istiyorum. Dirmit'in ne yaptığını merak etmiyor musunuz? O hani...
Şimdi ben Dirmit'in ne yaptığını merak etmiyorum. Çünkü benim için Dirmit Latife Hanım zaten.
<laughs> Öyle mi? Sor bakalım.
Çünkü onun ayak seslerini hep kitabın sonuna doğru Dirmit'te Latife Hanım'da ayak seslerini duymuştuk. Yani yeni bir yazarın ayak seslerini, evet.
Onları da okusak iyi olur değil mi? Evet. Dirmit siz misiniz gerçekten?
keşke Dirmit <laughs> olabilsem ne güzel olur. E, ama tabii ki orada en çok Dirmit'le özdeşleşiyordum ama aslında anneyle de özdeşleşiyordum.
Evet, evet.
Yani e, anne ve genç büyüyen, işte ilk gençlik yıllarındaki e, bir genç özgürleşme mücadelesi veriyor. Evin bütün basıncı ve annenin, ailenin kültürün şey altında. E, o zaman öyleydi ama şimdi yani Dirmit benim desem biraz komik olur. Dirmit yaşlanmasın, öyle kalsın. Bir genç olarak kalsın. E, ve gençler özdeşleşsinler. Gençlerin çok sevdiği bir roman kahramanı olarak e, ben işte şey e, göçüp gideceğim ama Dirmit herhalde kalacak diye düşünüyorum. Sevgili Arzu e, çoktan artık hani klasikleşti, ders kitap olarak okutuluyor zaten.
Evet.
Öyle ki ben gideceğim ama o kalıcı gibi görünüyor. Umarım uzun yıllar yaşar, gençlerin elinden tutar, insanların elinden tutar.
Umarım siz de uzun yıllar yaşarsınız. Yapacağınız çok şey var. Gümüşlük Akademi'yi görünce özellikle ben Yani çok heyecanlandım, çok etkilendim. Kaç gündür her böyle görüştüğüm kişiye, hani biliyordum ama görmek başka bir şey. Onu anlatıyorum şimdi herkese.
Evet, evet. Küçük bir şey zannediyorlar. Bir apartman mı, bir şey mi tam hayal edemiyorlar.
Evet ama görmek gerçekten farklı.
Görmek gerekiyor. Evet.
Görmek farklı.
Evet.
Bu yaz mutlaka bir grup çalışmasıyla orada olmak istiyorum.
Evet.
İnşallah yapabiliriz.
Bekleriz.
Çok sevinirim.
Çok güzel bir bahçemiz var gerçekten.
Sizinle orada olmak, sizinle orada olmak, orada bir şeyler yapmak harika olur.
Yani doğayı incitmeden oraya bir şey kurduk. Benim hayalim de işte politik hareketin içinden gelmiş olmanın getirdiği böyle bizim kuşakta böyle duyarlılıklar da var. Bizim kuşak pek çok şey yaptı.
Evet.
Ee, ben de yani o geçmişle, bütün o sol hareketle hesaplaştıktan sonra yani yeni alanlar açmamız gerekiyor diye düşündüm. Doğayla ilişkimiz e, tamamen zihinsel olarak kopuktu bizim politik hareketin. Bir ayağı eksik gibiydi. E, çiçeklerle bile ilgilenmiyorduk. Yani başımızı kaldırıp gökyüzüne bile bakmıyorduk. O yüzden bütün o hesaplaşmadan sonra yani giderek böyle hani insan merkezli fikirlerden çok insanın kendini en tepeye koyup diğer varlıklara hükmettiği bir dünya ya da öyle bir yazarlık dünyası.
Evet.
Böyle faşist yazarlar diyorum ben, yani kahramanlarını yönlendiriyor işte yukarıda böyle şey <laughs> alıp istediği yerden yere çalıyor roman kahramanlarını.
Evet, evet.
Öyle bir yazar olmak, öyle bir şey olmaktansa evet doğaya gidip teslim olmak, orada doğayı incitmeden onun içinde bir alan açmak. O da hayal ettiğim şeylerden bir tanesi. Benim için de orası yirmi yıl önce gittim. Dağa çıkmak gibiydi. Yani bir tane dağ yok işte. Bir de öyle de dağa çıkılabiliyor.
Doğru. Doğru, çok güzel.
Şimdi e, o yıllarda gençleri oralarda tutamıyorduk. En büyük problemlerden biri buydu. Geliyorlardı, çok e, hoşlarına gidiyordu ama kaçıyorlardı şehre. Çünkü sosyallik arıyorlar. Şimdi mesela yeni kuşak, ki ben onun e, biraz e, sezebiliyordum yani bu süreç içinde olacak. Yeni kuşak e, kırlara e, dönüyor.
Evet.
Orada pek çok e,